Kalkan Üzümlü'nün eşsiz doğasında huzurlu bir kaçamak için Villa Mavi İnci'ye hoş geldiniz.
The lights are low, but the energy's high. Feel the bass, let it take you.
Şık ve modern yatak odası, romantik bir jacuzzi, konforlu yaşam alanları. Her detay özenle düşünülmüş.
Heart pound. Let go of the world, just move with the beat. In this moment, you're finally free. Hands in the air, feel the vibe so
Özel korunaklı bir havuz, geniş bahçe, göz kamaştıran manzaralar. Hepsi sizi bekliyor. Huzurlu bir tatil deneyimi için myvillacity.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Villa Mavi İnci gibi birçok villa ve daha fazlası myvillacity.com'da.
free. Feel the groove in your bones, just follow me. Every step.